Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda L G'nin yeni amiral gemisi L G G üç'ü ele alıyoruz. L G G üç bildiğiniz gibi piyasadaki en yeni akıllı telefon modellerinden birisi. L G'nin en üst sınıfında yer alan modeli. Bu telefonda ilk defa Q H D yani iki buçuk K çözünürlüğünde bir ekran yer alıyor. Gerçekten inanılmaz bir ekrana sahip olduğunu söyleyebiliriz telefonun. Dilerseniz telefonun özellikleriyle devam edelim. Geçtiğimiz yıl piyasaya çıkan L G G ikinin yerini alan L G G üç yeniden tasarlanarak bambaşka bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Full H D bin seksen p çözünürlüğündeki ekranlardan bir buçuk kat daha yüksek çözünürlüklü ekrana sahip olan L G G üçün ekranında beş yüz otuz dört P P I piksel yoğunluğu bulunuyor. Piyasadaki en yüksek inç başına piksel değeri sunan ekranlardan biriyle donatılan L G G üçün ekranına baktığımızda etkilenmemek mümkün değil. beş nokta beş inçlik True H D I P S L C D ekranın kullanıldığı ekranın ön bölümünde Corning Gorilla Glass üç teknolojisi yer alıyor. Ekrana ufak bir değinmenin ardından telefon tasarımıyla incelememize devam edelim. Oldukça şık bir tasarıma sahip olan telefonun ön bölümünde az önce de belirttiğimiz gibi beş nokta beş inç boyutundaki ekran yer alıyor. İnce çerçeveli bir tasarımla beş buçuk inç ekranı gayet efektif kullanan L G G üçte fiziksel tuşlar bulunmuyor. Telefonun alt bölümünde L G logosu oldukça çarpıcı bir şekilde konumlandırılmış. Üst bölümde ise selfie öz çekimler için tasarlanan iki nokta bir megapiksel çözünürlüğünde kamera ve hoparlör yer alıyor. iki nokta bir megapiksel çözünürlüklü kamerayla bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. L G G üçün sağ ve sol üst bölümünde herhangi bir giriş tuşu bulunmuyor. Üst bölümde sadece infrared bulunuyor. Alt bölümde ise üç buçuk milimetre jack girişi, veri ve şarj bağlantısını sağlayan micro U S B iki sıfır bağlantı noktası bulunuyor. Gelelim telefonun arka bölümüne. Telefonun arka bölümünde fırçalanmış alüminyum görünümlü çıkarılabilir kapak görev yapıyor. Kapağın altında ise üç bin mAh kapasiteli batarya bizleri karşılıyor. yirmi bir saat üç G'li kullanım sunan bataryayla rahatlıkla bir buçuk iki günlük kullanım gerçekleştirebiliyorsunuz. Bataryanın üst tarafında ise micro sim kart girişi ve micro S D kart girişleri bulunuyor. Aynı yerde altlı üstlü konumlandırılan kart girişlerinden micro S D kart girişine yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takarak depolamanızı genişletebiliyorsunuz. Kapağın alt bölümünde yine bir hoparlör çıkışı, ortasında ise L G logosu bulunuyor. Üst bölümünde ise telefonun güç ve ses tuşları, on üç megapiksel çözünürlüğünde kamera, lazer otofokus için ölçümleme sensörü ve çift led flash bulunuyor. Güç tuşunun arkada konumlandırılmasıyla fiziksel tuş kullanmaktan hoşlanan kullanıcıların tek elde rahatlıkla telefona erişimi sağlanabiliyor. Tuşlar arkada olduğu için her iki elde de rahatlıkla güç tuşuna ve ses tuşuna ulaşabilmeniz mümkün. Ancak ekranın knock knock özelliği sayesinde arkadaki fiziksel güç tuşunu telefonu açıp kapatmak dışında ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyoruz.
on üç megapiksellik kamera sensörü dört bin yüz altmış çarpı üç bin yüz yirmi piksel çözünürlüğünde fotoğraf, iki bin yüz altmış p otuz F P S video kaydı yapabilmenizi sağlıyor. bir nokta üç inç boyutundaki sensörde f iki nokta dört diyafram aralığı bulunuyor. Simultane video ve fotoğraf çekebilmenizi sağlayan telefon sensörü oldukça başarılı. Çok noktadan otomatik netleme yapabilen kamera lazer ölçümlemeli sistemle donatılmış. Optik sabitleme sistemi sayesinde ufak sarsıntılarda sorunsuz fotoğraf çekmenizi sağlayan L G G üç, çift led flash sayesinde her ortamda rahatlıkla fotoğraf ve video kaydı gerçekleştirebiliyor. L G G üçün kalbinde ise Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz bir chipseti yer alıyor. dört çekirdekli iki buçuk gigahertz saat hızında çalışan Krait dört yüz çekirdekleri, Adreno üç yüz otuz grafik yongası, iki gigabayt RAM ve on altı gigabayt dahili depolama alanı ile desteklenmiş. AnTuTu Benchmark testinde otuz üç bin beş yüz otuz dörtlük derecesiyle ilk beş içerisine girerek gayet iyi bir performans sergileyen L G G üçün üç gigabayt RAM'li versiyonu da mevcut. on altı ve otuz iki gigabaytlık versiyonlarıyla satın alabileceğiniz telefonda Android dört dört iki KitKat işletim sistemi ve L G'nin kendi arayüzü bulunuyor. Telefonun kullanım esnasında çeşitli oyunlarla testler gerçekleştirdik ve tatmin edici sonuçlar aldığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Telefonun tek sıkıntısı biraz fazla ısınması. Yazılım ve arayüz konusunda önemli gelişmelere imza atan L G çok şık ve akıcı bir arayüze imza atmış. Çift pencere özelliğiyle aynı anda iki uygulamayı kullanabilmeniz mümkün. Smart Notice ile kolayca notlar ve hatırlatmalara ulaşabiliyorsunuz. L G Health desteği eklenmiş ve artık formunuzu L G Health ile takip edebileceksiniz. Quick Remote uygulaması ve infrared desteği sayesinde T V, alıcılar, ses sistemleri gibi cihazları L G G üçün üzerinden kontrol edebilmeniz mümkün. Genel olarak değerlendirmek gerekirse L G G üç ekranı, kamerası ve arayüzüyle gerçekten çok başarılı bir telefon. Ancak malzeme kalitesinden yine ödün verilmiş. Arka kapak fırçalanmış alüminyum gibi görünmesine rağmen plastik malzemeden üretilmiş. Q H D çözünürlükteki ekran çok başarılı olmasına rağmen tam bir batarya katili. Yüksek çözünürlüklü ekran uzun süre kullanımda çabucak bataryayı tüketiyor ve telefon çok çabuk ısınıyor. Sonuç olarak L G'nin G üç modeli ile çok başarılı bir telefona imza attığını söyleyebiliriz. Bizim için Q H D çözünürlükteki ekranlar şu anda çok yeni, çok erken bir çözümler. Fakat piyasadaki en yüksek çözünürlüklü ekrana sahip olmak istiyorsanız, güçlü bir işlemci ve yüksek kamera performansı arıyorsanız L G G üçü rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.